Bak, biliyorum bazen kafan karışıyor. Bazen ne yaptığını bilmiyorsun. Bazen de kendi kendine soruyorsun. Ben niye böyle hissediyorum? Bu çok normal. Gerçekten. Herkes yaşıyor bunu ama çoğu söyleyemiyor. Ben sana şunu söyleyeyim. Hayat dediğin şey bazen düşündüğün kadar büyük değil. Bazı şeyleri fark etmeden kafanda büyütüyorsun. Olur ya, bir gün kötü uyanırsın. Bütün gün içinden bir şeyler ters gider. Sonra ertesi gün bakarsın hiçbir şey kalmamış. İşte hayat. Hayat böyle oynak bir şey. O yüzden kendine yüklenme. Kötü hissettin diye bozuk biri olmuyorsun. Bu sadece insan olmak. Bazen küçük şeyler toparlıyor insanı. Bir nefes, kısa bir sessizlik ya da sevdiğin biriyle edilen iki laf. Bazen de kimse yokken yanında o zaman kendinle oturmayı öğreniyorsun. İlk başta korkutucu geliyor ama alışınca iyi geliyor. Bak, şunu iyi dinle. Hayat senden büyük şeyler beklemiyor aslında. Bir anda başarılı ol demiyor. Bir anda güçlü ol demiyor. Sadece şunu diyor. Devam et. Bugün iyi geçtiyse tamam. Yarın kötü geçtiyse o da tamam. Sen yürüdükçe bir şeyler yerine oturuyor zaten. Çünkü hayat hep kötüyü vermez insana. Bir yerden sonra toparlar. Sen yeter ki durma. Ben seni şöyle görüyorum. Düşmeyi de biliyorsun, kalkmayı da, kötüyü de yaşadın, iyiyi de. Ama hala yürüyorsun. İşte bu. İşte bu çok değerli. Belki şu an dağınıksın, belki kafan karışık, belki ne yaptığını bilmiyorsun. Problem değil, hiç problem değil. Bu süreç herkesin başına geliyor ama herkes bunun farkına varamıyor. Sen varmışsın, bu bile bir adım. Bazen hayatta şunu bilmek yetiyor. Ben düzeleceğim. Ne zaman? Belli değil. Nasıl? O da belli değil. Ama düzeleceksin. Çünkü sende o güç var. Sen fark etmesen bile var. Bak, bir şey daha söyleyeyim. Sen bazen kendini zayıf sanıyorsun. Ama aslında yorgunsun. Yorgunluk geçer. Asıl sıkıntı zayıflık. Zayıflık kalıcıdır. Seninki geçici. Bazen bir şey yaşarsın, etkisi günlerce sürer, aklından çıkmaz. Sonra bir gün fark edersin, artık canını acıtmıyor. İşte insan böyle güçleniyor. Sessiz sessiz. Kimse fark etmiyor ama sen değişiyorsun. Kimse alkışlamıyor olabilir. Kimse aferin demiyor olabilir. Bu seni değersiz yapmaz. Bazı insanların alkışa ihtiyacı vardır, bazılarının yoktur. Sen daha çok ikinci taraftasın. Her insanın bir dönemi vardır. Kiminki erken gelir, kimininki geç. Ama herkesin bir zamanı olur. Seninki belki geç geliyor ama geldiğinde sağlam geliyor. Çünkü bekleyip yorulan insanlar başka oluyor. Koşmak zorunda değilsin. Sen adım adım giden birisin. Yavaş ama sağlam. Bazen hayatı anlamak için durmak gerekir. Koşturdukça her şey karışıyor, durunca yerine oturuyor. Durmak kaybetmek değildir. Durmak toparlanmaktır. Bazıları duranı bitmiş sanır. Ama bazen durmak yeni bir başlangıçtır.
Sen zaten tekrar başlayacak insansın. Her düşüşünde biraz daha farkında kalkıyorsun. Kendini anlamak zaman alıyor. Herkes her zaman çözemiyor kendini. Ama sen soruyorsun, ben kimim, ben nereye gidiyorum? İşte bu sorular seni büyütüyor. Her günün güzel olmayacak, her anın anlamlı olmayacak. Ama bu yanlış yolda olduğun anlamına gelmez. Hayat bazen boş geçer, bazen dolu. Ama hepsi bir yere bağlanır. Kimsenin pek söylemediği bir şey var. İnsanı en çok sessizlik büyütür. Kalabalıklar değil. O yalnız gecelerde, kimse yokken, kafanın içinde baş başayken, işte orada güçleniyorsun. Yalnızlık seni dağıtmıyor, seni toparlıyor. Belki bunu sen bile yeni fark ediyorsun. Hayat sana zor bir dönem yaşattıysa boşuna değil. Bir şey öğretmek için. Belki sabrı, belki dayanmayı, belki de kendini seçmeyi. Şimdi anlamıyorsun ama bir gün geriye bakıp diyeceksin ki hepsi bunun için. Evet, evet, hepsi bunun için. Çünkü sende sönmeyen bir şey var. Yoruluyor ama bitmiyor. Üstü tozlanıyor ama kaybolmuyor. Ve şunu unutma, sen eksik değilsin. Sadece dönüşümün ortasındasın. Bu kafa karışıklığı geçecek. Bu belirsizlik geçecek. Bu his geçecek. Sen yeter ki kendini yarı yolda bırakma. Kendi tarafında dur. Gerisi geliyor, gerçekten geliyor. Hayat sabırla yürüyen insana asla yarı yolda bırakmıyor.